18 çarpı 0 artı 18 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce parantez içindeki işlemi yapalım. 18 ile 0'ın çarpımı 0'dır. Çünkü 0 çarpmada yutan elemandır. 0'ı hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonuç 0'dır. 18'i 0 ile topladığımız zaman yine sonuç 18 olur. Doğru yanıt B seçeneğidir. 75 çarpı 5 çarpı 0 işleminin sonucu kaçtır? Çarpma işleminde 0 yutan elemandır. 0 ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonuç 0'dır. Dolayısıyla buradaki 75 çarpı 5'in sonucu hiç önemli değil. Kaç çıkarsa çıksın 0 ile çarptığımız zaman sonuç 0 olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bir çiçekçi her birinde bir düzine karanfil bulunan demetlerden 42 demet satmıştır. Çiçekçinin sattığı karanfil sayısı kaçtır? Bir düzine 12 adettir. 42 demet sattığına göre her demette de 12 tane karanfil olduğuna göre 42 tane 12. İşlem olarak 42 çarpı 12'dir. 42 ile 12'yi çarpalım. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 1 kere 42 42. 4 10 elde var 1. 4 1 de elde 5. 504 karanfil vardır. Çiçekçinin sattığı karanfil sayısı 504'tür. Doğru yanıt A seçeneğidir. Sayı doğrusunda verilen işlem hangisidir? Sayı doğrusuna baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, 5, 3 tane 5'in toplaması 15 eder. Aynı sayıların toplamasının kısa yoldan yapılışı çarpma işlemidir. 3 tane 5, 3 tane 5, 3 çarpı 5 işlemidir. Doğru yanıt A seçeneğidir. 19 çarpı 3 artı 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce parantez içindeki işlemler yapılır. 19 ile 3'ü çarpalım.
19, 3. 3 kere 9 27. 27'nin 7'si elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde 5. 57. Parantezin içindeki çarpma işleminin sonucu 57. 5 ile toplayacağız. 57, 5, 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5 de burada 6. Bu işlemin sonucu 62'dir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Bir kitap ve bir defterin fiyatı 56 TL'dir. Kitap defterden 3 kat daha pahalıdır. Kitabın fiyatı kaç liradır? Burada fiyatı az olan defterdir. Kitap onun 3 katıdır. Deftere bir kutu çizdiğimiz zaman kitap onun 3 katı olduğu için 1, 2, 3 kutu çizdik. Defter ile kitabın toplamı 56 TL'dir. Şimdi bakalım 56'nın içinde bu küçük kutudan, deftere karşılık gelen bu kutudan kaç tane vardır? Defterde bir tane, kitapta da 3 tane olmak üzere 56'nın içinde 4 tane kutu vardır. Yani 3 kat ile 1 katı topladığımız zaman 4 kat vardır. 56'yı 4'e böldüğümüz zaman bir kutuyu buluruz. 56 4'e bölüyoruz. 5'te 4, 1 kere 1 kere 4, 4. 5'ten 4 çıktı 1. 6'yı aşağı indik. 16'da 4, 4 kere 4 kere 4, 16. 14 TL defterin fiyatı. Kitap bunun 3 katı olduğu için 14'ü 3 ile çarparız. Yine çarpma işlemine dikkat edin. 3 kere 10, 30. 3 kere 4, 12. 30, 12 daha 42 TL kitabın fiyatı. Doğru yanıt A seçeneğidir. Kırtasiyeden 4 silgi, 4 kalem ve 4 defter aldım. Kırtasiyeciye kaç kuruş ödemem gerekir? 4 silgi, 4 kalem ve 4 defterin fiyatlarını hesaplarız. Sonra üçünü toplarız. Bir silgi 25 kuruş. 25'i 4 ile çarpalım. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 10. 100 kuruş silgilere ödemesi gereken. Kalemin tanesi 35 kuruş. 4 tane almış. 4 kere 5 20. Elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde 14. 140 kuruş kalemlere ödemesi gereken. Deftere 4 çarpı 50. 4 tane 50 200 kuruştur. Şimdi 4 silgi, 4 kalem ve 4 deftere ödemesi gereken parayı bulmak için üçünü toplayalım. 200, 140 ve 100.
Topladığımız zaman 0, 4, 2, 3, 4. 440 kuruş ödemesi gerekir. Doğru yanıt B seçeneğidir. 28 çarpı 6 eksi 27 çarpı 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce parantez içindeki işlemler yapılır. Birinci parantezimizin içindeki işlem 28 çarpı 6. 28'i 6 ile çarpalım. 6 kere 8 48. 48'in 8'i elde var 4. 2 kere 6 12. 4 de elde 16. Birinci parantezimizin içindeki çarpma işleminin sonucu 168. İkinci parantezimizde 27 çarpı 5 var. 5 kere 7 35. 35'in 5'i elde var 3. 2 kere 5 10. 3 de elde 13. İkinci parantezimizin içindeki çarpma işleminin sonucu da 135. Arada çıkarma işlemi var. 168'den 135'i çıkarırız. 168, 135. 8'den 5 çıktı 3, 6'dan 3 çıktı 3, 1'den 1 çıktı 0. Yukarıdaki işlemin sonucu 33'tür. Doğru yanıt A seçeneğidir. Birbirinin iki katı olan 4 sayının toplamı 120'dir. En büyük sayı kaçtır? Yeliz öğretmenin sorusunu hangi öğrenci doğru yanıtlamıştır? Birinci sayı en küçük olana bir kutu verdik. İkinci sayı bunun iki katı olduğu için iki kutu verdik. Üçüncü sayı bunun iki katı olduğu için 4 kutu verdik. Dördüncü sayı da bunun iki katı olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kutu verdik. 1 kat, 2 kat, 4 kat ve 8 kat. Bu 4 sayının toplamı 120 olduğuna göre 120'nin içinde bu küçük sayıdan, yani bir kutudan kaç tane vardır? 120'nin içerisinde 8, 10, 14, 15 tane vardır. Katları toplayalım. 8, 4, 2, 1. 8, 10, 14, 15 kat. 15 kat 120'dir. 120'yi 15'e böldüğümüz zaman bir kutuyu buluruz. 120 bölü 15, 8 kere var. 5 kere 8 40, elde var 4. 8 kere 1 8, 4 de elde 12. 8 en küçük olan birinci sayı. En büyük olan bunun 8 katı olduğuna göre 8 ile çarparız. 8 kere 8 64, en büyük olan sayıdır. 64'ü Şenol söylemiş. Yeliz öğretmenin sorusunu Şenol doğru yanıtlamıştır. Doğru yanıt A seçeneğidir.
1 kilogram hamurdan 3 ekmek yapılıyor. 65 kilogram hamurdan kaç ekmek yapılır? 1 kilogramdan 3 ekmek yapılıyor. 65 kilogramdan kaç ekmek yapılır? 65 tane 3. 65 kilogramda 1 kilogramdan 65 tane vardır. Dolayısıyla her biri için 3 ekmek olduğu için 65 tane 3, işlem olarak da 65 çarpı 3'tür. 65'i 3 ile çarparız. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 6 18. 1 de elde 19. 195 ekmek yapılır. Doğru yanıt B seçeneğidir. 5 çarpı kare küçüktür 90 sıralamasında kare yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Eşitsizliğin bu tarafında 90'dan küçük olacak, aynı zamanda 5'in katı olacak. 90'dan küçük 5'in katı olan en büyük sayı 85'tir. Dolayısıyla karenin yerine gelebilecek en büyük sayıyı bulabilmek için 85'i 5'e böleriz. 85. 5'e böldüğümüz zaman 8'de 5 bir kere, 1 kere 5 5. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 5'i aşağı ineriz. 35'te 5 7 kere, 5 kere 7 35. 0 0. Kare yerine yazılabilecek en büyük sayı 17'dir. Doğru yanıt C seçeneğidir. 14'ü 14 ile çarpıp 14 eklediğimizde hangi sayıyı buluruz ifadesinin işlemle gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? 14'ü 14 ile çarpmak demek çarpma işlemi. Daha sonra 14 ekleme toplama işlemidir. 14 ile 14'ün çarpılıp 14 ile toplandığı işlem B seçeneğinde vardır. Doğru yanıt B seçeneğidir. 26 çarpı 3 çarpı 0 işleminin sonucu kaçtır? 0 çarpma işleminde yutan elemandır. Önce parantezin içindeki işlemi yapalım. Bu işlemin sonucu kaç çıkarsa çıksın 0 ile çarpacağımız için sonuç 0'dır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Bir sayının 9 katı 81 sayısının 3 katına eşittir. Bu sayı kaçtır? Önce 81'in 3 katını bulalım. 81 çarpı 3. 3 kere 1 3. 3 kere 8 24. 243. Bu çarpmaların ikisi eşit olduğu için buraya da 243 yazalım. Aradığımız sayı ile 9'u çarptığımız zaman 243 ediyor. 243'ü 9'a böldüğümüz zaman aradığımız sayıyı buluruz.
243. 9'a böldüğümüz zaman 24'te 9 2 kere. 2 kere 9 18. 14'ten 8 çıktı 6. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. 3'ü aşağı indik. 63'te 9 7 kere. 7 kere 9 63. 0 0. Demek ki aradığımız sayı 27. Doğru yanıt C seçeneğidir.